Beyler şimdi ne yapıyoruz? Ufalma koyuyoruz. Şimdi dayağı yiyoruz. Hazır mısın? Dayağı yiyoruz. Gel gel Cemil gel. Şu an Discord'a gelemem. Full focus oynamam lazım. Gel zaten dayağı yiyeceğiz. Hazır mı Cemil? Beyler bir defa kesersem ben kazanıyorum. Çaktırmayın. Lan bir saniye bir şeyler oldu. Başla. Bir şeyler oldu ya. Orada saçmaladım biraz. Of cana ne fullledik. Güzel. Canı inmiyor. Oha oha oha. Bir M20 atarsak keseceğiz. Hadi lan bir kere kesim kaçacağım VS'den. Tutmadı M20 öldük. Öldüm, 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 öldüm. Danat, danat, danat demiştim. İyi vuruyor. Cemil bir defa kesersem GG'sin Cemil. Kaç vuruyor lan merak ettim. 1200, 350 de R'si var. 1600 vuruyor. Kılıçlı. Oha 1200, 1550 vuruyor. Güzel. 1550. Fena değil, iyi damage. <clears throat> Hazırlan Cemil. 10 Raptor'un bakalım bükebileceğiz bir şey. Deneyeceğiz. Az Allah aşkına. Oha Cemil bu nasıl damage ya? Canı fullemesem ölmüştüm. Oha canım nasıl iniyor? Aa kestim. Cemil! Cemil! Yenildin. GG. 10 Raptor GG. 3'te biter kesersen chatinde 3 kişiye abone hediye edeceğim. 3'te mi bitiyor? Gel. Gel. Bekle Cemil. Ama ben kesersem sen de benim çete. Tamam lan. Ama bak burada bir adaletsizlik var. Çok güçlüsün şu an. Yani bu adaletsizlik karşısında. Şimdi chat'e soruyorum. 3 abonelik mi yani? 10 Raptor'u bükmeye çalışıyorum burada. Ya 10 Raptor'u bükmek kolay mı Cemil? Hadi gel kenara gel Cemil. Kenara gel Cemil. Kenara gel. Koş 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 koş. Hazır. Başla Cemil. Hayır o çar nasıl alam demiş. Allah belanı vermesin Cemil. Başla Cemil.
Beyler öldük, hayırlı olsun. Öldüm öldüm. Şunu yapmazsam öldüm. Hadi Murat. Hadi Murat. Hayır olmadı be. Hayır be. Olmuyor. Olmuyor. Murat çık. Neden skill var derken sesi geliyor, Murat atarken abi bizde her şey var. TBL, Kosp her şey var. Susun şimdi o fake başladan aptallar. İstediğiniz ya bu çünkü sizin. Kua gel kenara gel. Kenara gel. Cemil gel kenara. Cemil çok vuruyorsun be. 1500 1600 de vurulmaz be Cemil. Kenara gel. Bir saniye Cemil bekle. Full focus oynamam lazım. Başla Cemil. 2-2. 2-2. Cemil go. Murat 800 def yaptı yani. 800 def abi benim işim değil. Ben sevmiyorum 800 def işlerini. Murat YouTube'dan geldim. Videolarını izliyorum.
Dan geldim beyler izliyordum.
Hako madafaka. Çok pis ıskaya başlıyorsun.
VS tutmaya başlayasım var de.
Aradığımın dibisini çekme. Küfür yok, küfür yok, küfür yok.
Adamın dibisin dibi, çekemeyenin götü.
Alan kazanır yazmış Cemil. Beyler lütfen dua edelim. Şu emirimi tutsun. Haydi Muro, haydi Muro yaparsın. Haydi Muro. Cemil. Lan yazmayın telefondan belanız. Cemil başla. %5 atacağım. %5'i atacağım. Ne oldu? Sirius farkı yazmış adam. Kesinlikle Sirius farkı. Bir tane adam vs bozuyor mu chat? Subside geldi. Sirius farkı deyince Subside geldi. Güzel. Eyvallah Hakomado. Keseceğim bir saniye, biri WhatsApp'tan yazıyor.
17 mi? Aa, bu şart 17 olmuş. Chat. 17'ye basmışlar şartı. Oğlum Barmi zaten zayıf bir çar değil ki. Barmi güçlü bir çar. Ama Koa da hafife alınacak bir çar değil. Ben kesemem diyordum ama fena demek çıkarmıyorum. Güzel hasarlar çıkıyor. Haydi dur Cemil dur, sakin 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 sakin. Başla. Biraz erken başladın ama olsun. Hadi skill'ler tut. Hadi tut. Hadi. Hadi bir 75 rakibi bozalım. Güzel manamızı bastık hadi. Hadi. M20'ye ihtiyacım var. İkinci spike döner mi beyler? Döner. Döner lan. Hadi. Hadi. Cemil GG. <laughs> Cemil. Cemil. Danay, danat, danat, danat. Danat, danat, danat. Cemil rövanşı ne zaman atıyoruz Cemil? Çarıyı vuruyor. Vurur. GG abonelik yazmış biri. 3 abonelik kazandın. Ya bak 10.000 keş dedin. 3 abonelik dedin. Ya bak Cemil. Chat şahit Cemil. Neyse. Cemil'i kırmıyoruz. Devam. Cemil kenara gel kenara. Cemil'in canı sağ olsun ya. Kenara gel Cemil. Cemil kenara gel. <laughs> Bunun amacı bugün benden abonelik çalmak chat. Bak diyor ki kazanamazsan sen. <laughs> Cemil'in amacı sablık almak benden bugün. Onu anladım. <laughs> Subside atmasın abi o price. Subside atmayın. Efendim. Ne var patosumda? Neyi takılı? Yok öyle bir şey oğlum. Kapat ya. Efendim. He. Sağ ol. Sen kimsin?
Ya bananı açar Cemil sonra ya, dur. Cemil gel. Hazır mı? Cemil. Hazır mı? Bir saniye. Başla. İkinci spike'ı görür müyüz? Şöyle bir HP'me bakıyorum. Göremeyeceğiz herhalde. Görürüz. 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 Şu pot dönerse gördük. Çık! Görürüz dedim ben. Çarı ilginç vuruyor çünkü saçma saçma demeçler geliyor. O yüzden hesaplayamadık. Hesaplayamadık. Neden banlandım? Chat'i göremiyorum yazmış. Biri bağış atmış. Ne yazmış? Bro sana internet kafeci pusu atmak istiyorum. Sakmadik. Nasıl bir yorumdur bu ya? Cemil kenara gel please. <clears throat> Lan yavaş. Yavaş Cemil, yavaş yavaş yavaş. Başla. Beyler bu vs %99 benim. Bir plan yaptım. Şu 75'i vurup manayı basarsak VS'yi alırız. Evet. Master 20'ye ihtiyacım var. Bu M20'yi tutturamazsak GG'yiz. Tutturduk ve GG. GG. Spike sekmezse öldü Cemil. GG. Cemil. Tebrikler. Çok güzel VS'ler çıkıyor ortaya, gel. Lan Allah'tan o M20 tuttu, yoksa boku yemiştik. Bir saniye, biri fake bağış mı atıyor gene? Yayında donma var aşırı hem de yazmış. Donma şu an yok ya. Bir problem görünmüyor bende. Bir saniye la Cemil, PM'leri kapatıyorum. Başla. Şöyle canımız fullenecek yarıdan. Evet, o kılıçlı yakalandı. Kılıçlı yakalandı canım fullendi diye. Güzel fake. Güzel fake attık. Oyun şansı bizimleydi. Çok fazla vuruyor. 70 skinle ölmezse M20 atacağım. Ölmüyor. Sadece pot basıyorum. Abi yok. Gördünüz mü nasıl vuruyor? Çok fazla vur. Çok güzel hasar çıkıyor. M20'yi kullanmam lazım. Spike. İkinci Spike'ı göremiyorum. Helal Cemil.
4-4. Cemil 4-4 diyor. Ne dedik sana Muro? Domenico bir yolunu bulur. Nasıl da buldu? Grant 100 bit yollamış. Abi yolunu bulur da şimdi zor oluyor yani. Alan kazanır yazmış. Cemil sen tam bir çakalsın Cemil, kenara gel. <laughs> Beyler <laughs> kenara gel Cemil. Tamam lan, senin dediğin gibi olsun. Alan kazanıyor. Kabul. Alan kazanıyor. Kenara gel. Lan oğlum yavaş lan. Başla. Şimdi Domenico oynayışı yapıyorum. M20 lazım. M20 lazım yoksa öleceğim. Tutmadı ya, öldük. Spike'ı görebilir miyiz? Hadi gör amına. Hadi gör. Hadi. Olmadı. Olmuyor. Olmuyor. Cemil. İlk turu ben kazanmıştım. Neden 4-4 oldu? <laughs> O da gülüyor. Şu an 1-1 Cemil. Şu an 1-1 oldu. Bir tur ben yendim, bir tur sen yendin. Haksız mıyım chat? Hayır yazmış chat. 5-4 yendim. Lan Cemil senden korkulur Cemil. Şu an onu anladım. 3-1'de 3-1 3 3 yapan kazanıyordu. 3 yaptım, yendim. İkinci tura geçtik. <laughs> 4-4-4 diyor. Lan Cemil az şakal değilsin. Kenara gel Cemil. <clears throat> Cemil kenara gel. VS atmam yeter. Bak Cemil, spesiyel movie atmaya gidiyor. <laughs> Kaçıyor, kaçıyor. Gel buraya. Gel bak şimdi Cemil. Senin bana 5 abonelik borcun vardı. Benim de sana 5 abonelik borcum vardı. Bitirdik. Yani hatta bak sen 10.000 cash verecektin. Hatta chat şu an şahit. 10.000 cash verecektin. 3-1 oldu. Dedin ki bir daha atıyoruz. 3-1'lik turu sen yendin. Ya Cemil'le vs atılmaz. Yenemeyiz ki sabaha kadar uğraşsak. Adam bir yolunu buluyor. Gel Cemil. <clears throat> Hazır. Beyler şimdi biraz full focus deneyeceğim ona göre.
Abi ikinci spike'ı göremiyorum ki. Bu nasıl can iniş ya? Yarrağı yedin Cemil. Bye bye Cemil. Bye bye. GG my friend. Spike sekti. <clears throat> Sekti mi lan? Geleceğim şimdi. Dur ben şu Cemil'in bir DC'ye gideyim. Benim DC gelsin de direksin. Dur ben bir Discord'a geçeyim. Şu an finale atıyoruz chat. Cemil gel gel, altta bizi bekliyor psikopatlar.
Ne yaptı herif?
Adam osuruyor ama. Kenara gel Cemil.
Sen niye o içerideki şart artık kaç?
17 rap yapmışlar, 16 rebirth'te.
Anasının gözü. Şerif de takmışsın kardeşim. Daha ne yapayım? Çıkarsana Şerif.
Sende de var patos var. Şerif çıkarayım mı?
Evet Şerif takmışsın.
Lan Allah'tan kork.
Ayıp değil.
Nerf var lan. Lan dayanamıyorum zaten.
Ne fark eder? Tamam hadi hadi gel.
İkinci spike'a göre bir saniye yavaş pot basayım dur. Bu dur.
Beni bağlamaz başladı.
<laughs> Yavaş yavaş manama gel.
Ya o HP Booster gitti ki.
Gitti mi? O zaman dolsun dur. Cemil saldırıyorsun ya birden böyle psikopat gibi. Cemil'den korkulur chat.
Şu an video upload ettiği için skill 8.
Video, bir de video mu atıyorsun?
Tabii subscribe'ımı hediye etmezsen yandın.
10.000 keşimi vermezsen devam etmiyorum VS'ye. Bana bunlarla gelme chat. Benim arkamda durun. 10.000 keş please. C'ye basıp oturuyoruz.
Tamam 10.000 kişi chat'e dağıtırım.
<laughs>
Onlar da benim arkama geçer o zaman.
Mantıklı, evet. Kanka arkaya gel. <clears throat> Kenara gel, kenara Cemil. Sabatmadı değil mi adam?
Ama o diğer VS'de kestiğim bir tane VS'de VS'nin yarısında sabah haberin olsun.
VS'nin yarısında ne oldu? Sap mı attı?
VS'nin yarısında sabahtı yani.
Vay çakal. Hazır mı? Başla. Bak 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 bak, benim canım fullden ne oldu? Bak Spike'ı görür müyüm? Görürüm lan. Ölsene lan. Heh. Cemil çar çok güzel olmuş kanka ama şey, bu Barmi de çok sağlam ya.
O çar çok iyi ama şöyle bir şey var.
Senin defans sorunun mu var?
Senin dışında böyle hayır hatta şeyle oynuyorum. 90 defle oynuyorum. Arena Legend'le de oynamıyorum yani.
İyi vuruyorsun bak. Kanka AP konusunda hiçbir problem yok. Çünkü 8K canı birden eritebiliyorsun mesela ben ikinci Spike'ı görmeden.
Ama işte o çarda sen değil de normal sıradan bir asas olsa çok farklı olur.
Bir saniye. Hazır mı? Başla. Çok yanlış oynadım ama öldüm. Daha kesemem. Yok lan sen kılıcı silmedin.
Gene
Şunu yaparsam VS benim.
öldüm.
Hadi bakalım. Ben ölmem. Cemil bana öldün deme Cemil.
Aha.
Cemil.
M20 ne kardeşim?
Öyle lafı ağız geri çekerim lafı bak. Gördün mü? <laughs>
O M20 ne kardeşim? Çift tak M20 at daha ne kaldı?
Kardeşim VS bitmeden VS bitmeden
Ben gidip bir tam bekle ben geliyorum.
ne yapacaksın acaba? <laughs> Öldün dedi, al sana M20.
Bekle geliyorum.
Kanka bak o M20 aslında bir risk. Yani %80 tutmuyor. Ben orada bir risk alıyorum.
Şimdi ben de şok açacağım şimdi sana karşı.
Gel şok aç gel. Gel kardeşim. <laughs>
Tamam.